Ne yapıyorsun lan? Geri sana tükürdü ha.
Amına kodumun kertenkelesi.
Gel gel.
Kim bilir ne diyor şu an.
Adam gibi gelmedin. Sok onu yerine.
Ananın amına sokarım şimdi biraz.
Şşt birader sakin sakin.
Adam gibi konuşmaya çağırdım seni.
Tamam. Sakin ol, sakin ol.
Çağırdım seni.
Amına kodumun çocuğu hayırdır lan sen beni gelmişsin polise şikayet ediyorsun amcık.
Polise ben seni şikayet etmedim.
Evladı.
Yakalandın salak.
Tamam dur dur sakin ol. Senin adın neydi?
Takarım göt deliğine ha, çeviririm kokoreç gibi amına kodumun çocuğu.
Bak adam gibi konuşmaya çağırdım seni.
Adam mısın da adam gibi konuşacağız lan. İtlerle atlar konuşamaz amına kodumun iti.
Boğazımı niye bıçaklıyorsun o zaman?
Amına kodumun çocuğu.
Tamam tamam.
Neyse elinde bıçak var şimdi.
Orospu çocuğuna bak hele ya. Onur, Okan, başka var mı?
Yamyamdan uzak durun.
Geziyorum gençler
Vay orospu çocuklar 3 tane mi oldular?
Oğlum
Bir de şöyle söyleyeyim abi, bunlar profesyonel orospu çocuğu yani. Böyle bir şey yok.
Bunlar anladın mı Burak?
Yani O doruğunda yaşıyorlar bu işi.
Geldi tipini sikeyim.
Aa bak bak orospu evladına bak bak.
Gelişini 3 milden belli ediyor orospu çocuğu ya.
<laughs> Multi bir orospu çocuğu.
Çizayım mı Burak bunu?
Buram buram orospu evladı kokuyor.
Sese bak
yardımcı olalım Onur'a ya.
Söyle söyle dinliyorum. Niye?
Kapat kontağı.
Bak insanlar çok sinirli, üzerinize geliyor polisler, kaçın bence.
Gelsinler.
Onur iyi misin?
Polisim şu. Şunu alsanıza ya.
Orospu çocuğu seni kanki. Sikerim ananı seni.
Aa bu nasıl konuşuyor böyle ya?
Lan Ares.
Memurum bu ne diyor ya?
Ares senin ananı sikeceğim orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Orospu çocuğu seni.
İn bakayım arabadan.
İnerim aşağı hayırdır lan?
Herkesin anasına niye sövüyorsun? Amına kodumun çocuğu.
İn arabadan.
Ananı sikişik ben ne yapayım amcıklar?
Sen bizim, biz de komple senin ananı sikerim olsun bitsin.
Hadi.
IQ'su da düşük galiba meğer.
Geç düşüyor geç.
Hadi bir kişinin üstüne ara.
Ya Harun da vardı. Harun da bombaydı ama Onur daha iyi. Lan amına kodumun çocuğu.
Lan araya girmeyin, girme araya. Çık.
Aa! Gökhan abi ananı sikeyim Gökhan abi.
Öyle bir şey yok. Gökhan abi ne yaptın amına koyayım?
Yok öyle bir şey yok.
Oha be adam be.
Sorgulamanı yok öyle bir şey.
Tamam.
Burak iyi misin?
Gökhan abi bıçağın dipçiyle koydu bana amına koyayım.
Doktor.
Doktor.
Salak orası.
Bu hastane eko mu yaptı, ne oldu amına koyayım?
Oha. Hayırdır amına koyayım. Buradayız amına koyayım. Hayırdır amına koyayım. Çıkmayanın amına koyayım. İnna nerede gördünüz mü? İnna'yı gördünüz mü?
Annenin yanında.
Ne?
Annenin yanında.
Oha be.
Aslanım biz sopaya güvenmeyiz tamam mı? Bizim yumruklarımız yeter. Yumruklarımız da hafif kalırsa bizim kocaman yüreğimiz var. Tamam mı? Önemli olan yürek.
Kocaman yüreğin mi var?
Evet. Kocaman taşıklarım da var ama onları katma.
Bak bir ortak yönümüz daha var. Bir ortak yönümüz daha var.
Kocaman taşıklarım da var ama onları katma.
Senin nasıl taşakların var ya?
Veya benim taşıklarım var babacığım.
Sen erkek misin?
Hayır babacığım bana taşık aldı.
Allah Allah.
Tıraş ederken koluna dayamaktan sıkıldım. Ben de artık elimle şey yapıyor, idare ediyor.
Allah Allah. Aa, yavşak. Geçen koluma dayaman o yüzden miydi? Hani yanlışlıkla yapıyordun, istemsiz yapıyordun.
Niye? Niye? Hayır. Onu bizim çırak yapıyordu. Ben dayamamıştı sana o da.
Hüsamettin abi sen değil misin? Benim saçı keserken koluma dayamıştın. Ben de demiştim abi hayırdır bize iş koyuyorsan.
<laughs>
Aa gülüyor bir de. Sen bittin oğlum.
Hayır oğlum nereye bitiyor ben? Gel lan erkeksin içeriye gel.
Gel lan.
Gel lan içeriye gel. Bu yaştan sonra seni de çıkarım, sıkıntı yok. Sen ceketinin kolundaki deliği ne sanıyor?
Adi adam çık dışarı.
Sen içeriye gel adi herif.
Aç kilidi de geleyim o zaman orospu evladı. Aa. Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim.
Tamam tamam.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Yemedin mi şimdi naneyi?
Ne oldu?
Arabada kalalım.
İndir sesi biraz. Ananı sikeyim bu ne amına koyayım? Senin bu arabayı ne sistemi yaptın böyle, aklım gitti ya.
Bizim evde şişme bebek var. Arada sırada onu sıkıyor.
<laughs> Garip bir adammış.
Evet. Benim babam garip ve tehlikeli bir adamdı.
Efendim.
Buyurun. Burak Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler, sizi sormalı.
İyi, iyi. Sizi görüp de kötü olmak mümkün mü?
Çok teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Peki
Beço'ya gir, orospu evladı. Beço'ya gir. Ananı sikeyim seni. Biyolojik annen kim?
Olga. Ben orospu çocuğum normalde.
Annen orospu mu?
Evet.
Oo, bu ne?
Taşıklarım var benim. Al sana, Sallarım ben böyle çarşıla.
Oha! Ruh hastasına bak.
Taşıklarım gidiyorum, tamam mı?
Ha tamam, vurma bana, vurma. <laughs> Yapma yapma. Sen ne pislik bir kızmışsın ya. Gözümde canlandı böyle, kendime şırıngayla su falan veriyorum.
Kızı böyleyse ben babasını düşünemedim.
Şişme bebek sikiyormuş babası amına koyayım.
<laughs>
Halıya sırttırıyormuş amına koyayım uykudan uyanıp. Domino's mesajı atmış. İki alana bir bedava diye. Ama gene fiyatlar 3 parası ama.
İşte diyor
<laughs>
Aynen.
sana.
Amına yılın tespiti aldı.
İşte diyor sana 3000 dolar.
Efendim amin diyor.
Aman diyor ne demek?
Alo.
Efendim.
Diyor.
Ne var lan, ne var? Orospu evladı ne var? Ananı sikeyim seni, konuş artık.
Kardeş.
Siktir git. Hat çekmiyor, hat hat. Düzgün bir yere geç.
Amin.
Ne olmuyor?
Ben onu yarım bırakamam. Kimse kusura bakmasın. Bedeli ne olursa olsun.
Bir tane de ben okuyayım.
Okuma oku. Tamam oku ya.
Tamam.
Lan cin mi kovuyorsun geri zekalı herif?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Aptal ya, şurayı terk edelim. Huzur içinde uyu abi. Kusura bakma, rahatsız ettik.
Uyusun diye işte huzur içine kardeşim.
Salaklar ya.
Sen Alevi tanıyor mu?
Kime?
Alevi.
Alev kim?
Yüzyılın orospu.
Kim o ya?
Benim annemden de büyük orospu.
Senin annenden de büyük orospu mu var bu şehirde?
Evet.
Kimmiş o? Ne ya?
Boş ver, boş ver. Başkasına sorarsan anlatır. Bütün şehrin altından geç.
Tövbe estağfurullah.
Burk! Burk kocaman balon geçiyor.
Hani nerede balon? Ya bak çok ters konuşuyorsun benden. Bak ben öyle kadın erkek ayırt etmem, haberin olsun.
Ne? Ne yaparsın ki?
Ne mi yaparım?
Evet.
Erkeği sikerim, kadını döverim.
Ne? Sen oğlancı mısın?
Oğlancı değilim ben. <laughs> İbne değilim ben. Yani ayırt etmem diyorum.
Alo. Paris amcacığım Burak da oğlancı ibneymiş.
Hayır be, insanlar arayıp şöyle deme be.
Ne alaka be? Tamam kapat, kocam kaldı. Bak.
Ben her konuştuğumda böyle kocam geldi diyeceksen senden işim var ha. Çok mermi yerim ben. Kate'i korumak için girmiş oraya.
Asıl kısmı bilmiyorsun sen.
Ne oldu?
Sonra Neci abiyle babamcı partiye basıp babamı siktiler.
Partiyi basıp Neco amcandan Bahattin mi? Bahattin sikti mi şimdi Yağız abi?
Evet.
Aa, ciddi misin sen?
Evet.
Mirza ayakta boşalıyormuş, bekle. Aa, o neredesin orospu evladı?
Seni bırakamam tek başına birader.
Tek başına birader gel ölelim beraber.
Gel ölelim beraber. <clears throat>
Ay götüm.
Güzelmiş.
Ne doğru ya?
<laughs> Yok.
Götüm hakkında doğru konuş tamam.
<laughs> Aa.
Bu Yağız Gençoğlu'nun kızının götü.
Anneni sikerim dur.
Ha o babaannene ben odada.
Niye bana herkes böyle diyor? Benimle bir alakası yok bu durumun. Efecan o. <laughs> Arası çocuklar ya. Arabasını park etmek...
Seni şuracıkta gebertsem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum.
Az bir saniye, hayırdır? Sen kimsin insene az.
Çünkü yeminimi unutacağım.
Buzdan nefesim, düşmanı her zaman ezdim. Bıçağım her zaman keskin. Masaka piyasaya soğuk rüzgar essin.
Amına kodum arabasından.
Yılandan.
Anasını siktiğimin çocuğu. Oraya araba mı bırakılır? Avradını siktiğimin evladı.
Çocuğu siktir lan buradan. Demiş bıçak çekiyor amına.
Amına kodumun çocuğu, sikerim anneni sen.
Ne yapıyorsun be?
Sikerim anneni sen. Aa! İn lan erkek sen. Amına koyduğumun evladı. Orospunun feryadı seni. Seni sıçan ananı götünden sikerim senin.
Ne yapıyorsun?
Amına kodumun evladı.
Lan niye sövüyorsun bana?
Hem amına kodumun çocuğu kardeşime bıçak mı çekiyorsun?
Ya sakin olsana da.
Ananın amına vururum bu maçatayı amına kodumun çocuğu.
Bırak bırak.
Sakin ol ya.
Çocuğu niye o yolun ortasına bırakıyorsun arabayı?
Amına kodumun arabasını.
Orospunun evladı. Öyle erkeklik yapmak arabadan kolay.
Kavga, kavga.
<laughs>
Sen de.
Kavga.
Adam sikiyorlar. <laughs>
Vallahi artistik yapmayın var ya, inersem.
Annen ne ara adam oldu amına kodumun çocuğu.
Seninki bagajda gel.
Cırla cırla. Cırla. Annemi sikiyorlar. Hadi sikelim şunun annesini şimdi, bayılmıştır muhtemelen.
Yo çarpmadı ki arabaya.
Allah <laughs> Allah Allah.
Dur dur. Vallahi çarpmadı.
Ölümsüz orospu evladı. 70 kişi vurdu bu arabaya, yeter artık.
Ya dur. Gidiyorum ben. Arabaya bir şey çarpmadı ki ya.
Senin ananı sikerim.
Gelin oğlu.
Aa!
İn, arabadan in.
Aa!
Aa! Sikeceğim, arabadan in.
Aa!
Arabadan in.
Kaç Miço kaç. Avradını siktiğimin çocuğu. Kaan değil mi bunun adı? Senin ananı sikmezsem. Aa!
Bir şey diyeceğim, bu siz hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Yetiştiniz kardeşlerim benim ama niye böyle geldiniz?
Biz mi dolandırılıp geldik buraya?
Don çetesiz bundan sonra amına koyayım.
Nasıl dolandırıldınız?
Ata bineceğiz dedik, at bize bindi.
Siktirler bizi. Sıra bize dediler. Siktiler götümüzü.
Fuş. Çetesi
Öyle her aman peşine köpek olursanız öyle olur.
Bu gece var ya,
Orospu çocukları geç şu çimene.
Geçtim ya, çekmedim
Geç, çekeyim bir daha. Geç kardeşim benim, ne kadar güzel çıkıyorsun.
Senin ben ananı sikeyim.
Vurdu vurdu sopayı kafana, haberin olsun.
Vurma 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 vurma.
Merak ettim.
Yok olurum, yok olurum.
Bir şey olmaz.
Bir daha kimse uyandıramaz beni büyük ihtimal.
Doktor var.
Bir şey olmaz, vur. Ben kendime getiririm onu.
Amına korum adamına.
Adam bundar oldu amına koyayım Burak.
Aa, gel hadi.
Protest peşi. Merdivenleri protesto ediyor amına koyayım.
Senin de gücün yetmez.
Hadi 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 hadi.
Çıkıl.
Hadi bakayım.
Kalbim.
Selamünaleyküm. Hayatına böyle kaysam ne yapabilirsin Kürşat abi?
Vallahi tıpkı bu şekilde donup kalırım yani.
Yok mu baban gibi video çekmem?
Ben sana bir şey soracağım. Bu ifade formundaki e-posta...
Hayır, yanlış anladın. Öbür videolar, öbür videolar. Şey diyeceğim sana. Bu şeyin yanına gitsene sen.
Ya.
Beço'nun yanına cık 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 diye gitsene. Tiki var onun, tiki var, gel.
İşte o yüzden biz şey yaptık.
Evet.
Eşi mi?
Eşimi kardeşimi
Eşi mi varmış?
Sorarız
Ne teyzesi miymiş?
Evet. Masaja gittik oğlum.
Nasıl bir masaj?
Ben şunun adli hanımı bir arayayım.
O değil, o değil ya.
Nasıl masaj?
O
Normal masaj.
Diğer masajdan sana numara.
Yeter ya, yeter arkadaşlar, bu nedir ya?
Deme öyle, deme.
İşte önce yarısını verelim, sonra yarısını verelim dedik, yarısını
Burak
Bu fikir kimden çıktı benim bey?
Hı hı.
Nasıl diyorum?
Kötüyüm.
Deme deme.
Soyuldum.
Tamam.
Memleket.
O da soyuldu.
Ay.
Bu da masaj mı aldı?
Kalkma be kalkma. Aa. Neredesin?
Efendim.
Neredesin?
Şeydeyim. Göl var.
Neresinde? Neresinde?
Üstünde oturuyoruz 2,5 saattir, görmedin mi?
Ha üstte misin? Ben Üstünü çıkardın, jet ski falan süreceksin sen.
Evet. Ha, yok buradayım. Siki vermiyorlar artık.
Tamam,
Gel de sana bir siki vereyim.
Ben bekle, geleyim, Vereceğim. <laughs> Siki vereceğim, bekle.
Hadi gel hadi.
Hadi. İnna sen de jet ski sürmek...
Kime siki vereceğim?
Sen jet ski istiyorsan seni.
Bana ne?
Jet ski vermeyeyim mi?
Jet'in sikini ne yapayım ben çorba?
Ya kızım jet ski... Ya oha be.
He, bilmedik jet ski.
Evet jet Burak değil yani.
Jet'in siki senin için.
Belki jetin siki benimkidir. Hadi kardeşim hadi hadi hadi.
Keyfim yok. Keyfim yok.
Hadi. Ananı sikerim hadi. Söylemezsen ananı sikerim hadi.
Yapmadığım şey mi?
Ne?
Bir daha yap.
Ne?
Aa doğru, bir şey diyeceğim ya abi. Silikon sıkıyorlarmış artık, doğru mu?
He.
Silikon mu sikiyorlar?
Sıcak silikon sıkıyorsun.
Sıcak silikon sikiyorsunuz.
Abi bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Elini sık, silikon sıkma.
Ölmüşsün amına koyayım.